Sevgili balıklar, 2026 yılını bir değerlendirelim. Hangi güzellikte ayağınıza serilecek birçok şey bir bakalım. Bazı tarihler var ki dikkat etmemiz gerekecek. Hadi bakalım. Şimdi 2026 yılının ilk tutulması hava elementinde 28 derece Kova burcunda gerçekleşecek ve sizin 12. evinizde gerçekleşecek. Bu şunu göstermektedir. Sağlıkla ilgili gündemleri olan balıklar açısından bu tutulma artık size sağlığına ilgilen, tedavini ol, check-up'tan geç gibi durumları ayağınıza getirecek. Şimdi bununla birlikte burası biraz daha böyle bilinçaltı konuları, inziva konuları, meditasyon gibi konuları gösterirken, manevi alanınızı gösterirken hissiyatlarınızın, sezgilerinizin kuvvetliliğiyle ilgili güzel pozitif gelişmeler verecek. Şimdi kova bir özgürleşmektir. Kova bir işbirliği yapmaktır. Kova bir hedefler koyabilmektir. Şimdi gelelim bu konuda. Sağlıkla ilgili bir projeniz mi var? Bununla ilgili bir hedef koyuyorsanız gerçekleştirebilirsiniz. Veya böyle özgürleşmek istediğiniz böyle bilinçaltınızda bazı duygu durumlarınız mı var? Bunlardan özgürleşmek için güzel bir destek olacaktır. Ve yine böyle birileriyle işbirliği yaparak bir böyle kariyerle ilgili bir şey mi yapacaksınızdır? Bu da mesela daha böyle manevi konularda eğitimler almak, eğitimler vermekle ilgili pozitif gelişmeler verecektir. Bu ve buna benzer konularla ilgilenen kovalar açısı, bu ve buna benzer durumlarla ilgilenmek isteyen balıklar açısından güzel gelişmeleri beraberinde getirecektir. Şimdi burası gizli düşmanlıklar evi olduğu için sadece burada buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bir gizli bir konuşma, dedikodu, gizli bir ilişki pat diye öne gelebilir. Bir patronunuz varsa onun konuşmaları, onunla ilgili deşifre olan durumlar önünüze gelebilir. Ve bu her neyse karşıdan 6. ev bakıyor olduğu için günlük rutin düzeninizde önemli değişimler yaptığınız bir 2026 yılını beraberinde getiriyor. Aslında siz burada bir şeyler yapmayı istiyordunuz. Ne zaman? 2025 yılının Eylül ayından itibaren sizi tetiklemeye başladı burası. Şimdi gelelim bir de Boğa burcundaki Uranüs'ten sert bir açı alacaksınız. Bu da 3. evinizden gelen karşı sert bir açı şunu göstermektedir. Bu durumlar karşısında öyle iletişimlere maruz kalabilirsin ki birilerinin kalbini kırman gerekebilir. Birilerinin sözünle canını acıtman gerekebilir. Veya o esnada, o dönemde konuşmaların birilerine batıyor olabilir ve seninle ilgili o gizli düşmanlıklar alanı, dedikodular alanı demiştik ya. Belki senin konuşma şeklinden birileri rahatsız olacak da o dönemde bir dedikodunu yapacak. Veya belki bunlar olmayacak da 3. ev iletişim evi ise, 12. evde gizli düşmanlıklar evi ise Açı da sert olduğuna göre bir şey seninle ilgili konuşulan bir konu hop önüne gelecek. Birilerine gitmesi gereken o mesaj sana gelecek. Ama bunun ya tersi olursa, birileriyle ilgili bir konuşma yapıyorsan attığın mesaja Şubat döneminde ayrıca dikkat etmeni istiyorum. Haberin olsun. Bir de mesela üçüncü ev bir iletişim, sözleşme, evrak, eğitim gibi alanları kapsıyor olduğuna göre acaba diyorum bir iş, bir sözleşme ya da bir eğitimle ilgili konun var da gizlilik sembolünü onu gizli mi tutman gerekecek? Ya da birileriyle ilgili bir konuşmalar yapman gerekiyor da onu gizli mi tutman gerekecek? Açının sertliği de bunu ne kadar gizli tutamamanın vermiş olduğu zahmeti ve zorluğu gösteriyor olabilir. Bir de üçüncü ev kardeş, kardeş gibi gördüğün kuzenlerin, yakın arkadaş çevreni, komşularını gösteriyor olduğuna göre onlarla olan bir takım böyle sağlıkları, hastalıkları ile ilgili tedavi süreçleri birazcık seni böyle çok böyle yollara, yolculuklara, emeklere, konuşmalara, telefon trafiğine sürükleyebilir. Onlarla ilgilenmen gerekebilir. Belki de sen gerçekten rutin düzeni değiştireceksin. Zaten çalışıyorsundur. Ayrıca bir eğitim alacaksındır ve ayrıca bir alışveriş, alım satım gibi konularla ilgilenmen gerekiyordur. Bunların hepsiyle ilgilenirken yaşayacağın sorunlar olabilir. Ama işte bunların her biri kovaya hizmet edecek. Yani seni özgürleştirecek. 2026 yılının ilk 6 ayında bunu netleştirmiş olacaksın. O güzel, geniş güneş tutulmasıyla o güzel sayfayı açacaksın sevgili balıklar. Gelelim 14 Şubat'ta Koç burcunda Satürn'ün yerleşimini yaşayacağız. Bu da sizin hayatınızda ikinci evinizdeki hareketliliği göstermektedir. Şimdi ikinci ev para eviniz, finans eviniz, güven, özgüven, özdeğer alanınız, konfor alanınız bu cepte. Buraya Satürn yerleşirken Satürn sınanmak demektir, sınavlar demektir. Böyle olayları daha ciddiyetle ele almak demektir. Taşın altına elini koymaktır. Sınır koymaktır. Mesafe koymak anlamına gelmektedir. Şimdi düşünelim. Bir karma gezegenidir Satürn. Şimdi buraya yerleşirken insana şunu yaptırabilir. Ya benim para kazanç alanımla ilgili artık olayları daha ciddiyetle ele almam gerekiyor diyebilirsiniz. Ya da sorumluluğumu biliyorum, daha ciddiyetle sorumluluğumu ele almam gerekiyor diyebilirsiniz. Aynı zamanda bir işe başlamak olabilir ya da mevcut iş alanınızda ünvan, terfi, şeflik, sorumluluk, müdürlük olmak demektir. Ya da müdürünüzün üzerinizdeki baskısını hissetmeniz demektir. O hissiyatla birlikte işinizi daha disiplinli yapmak, daha ciddiyetle orada çalışmayı göstermektedir. Ne olacaksa olayları daha böyle bilinçli hareket etmeniz, dürüstçe hareket etmeniz, zaten öylesiniz. Dürüstçe hareket etmeniz gereken süreci yaşatacak size. Bunun varlığı size uzun vadede büyük ödülleri beraberine getirecek. Satürn bazen bir şeyi yavaşlatırsa, para evindeki bir şeyin yavaşlaması, acaba bir yerden bir para gelmesi gerekiyor, hakkınız olan bir para gelmesi gerekiyor, o birazcık yavaşlıyor mu gibi düşündürebilir. Ama bir karma gezegeni olduğu için kimseye sizin hakkınızı yedirtmez Satürn. Kimsenin hakkını, sizin de kimsenin hakkını yemenize izin vermez. Eğer öyle bir şey olursa tepetaklı olmasına sebep olabilir. Dolayısıyla siz zaten yapmazsınız ama size böyle bir şey yapanların vay haline. Gerek parasal anlamda, gerek sizin güveninizi sarsan konular adına, gerek sizin konforunuzu sarsan konular adına, gerek sizin özgüveniniz, öz değerinizle ilgili sarsılmanıza sebep olan konular karşısında eğer birileri bunları yaptıysa Satürn burada sizin yerinize o hakkınızı almaya gelecek. Ne zamandır almanız gereken para varsa Satürn buraya yerleşmesiyle birlikte o hakkınızı da almaya gelecek. Ama dürüstün yanında olacağını bilmenizi istiyorum. 3 Mart'ta ben yine Satürn Koç geçişiyle ilgili ayrıca bir video çekeceğim. O videoyu da ilerleyen zamanlarda kanalımda bulabilirsiniz. 3 Mart'ta bir ay tutulması gerçekleşecek. Tam ay tutulması olan bu tutulma Güney Ay düğümü yönde olacak. 12 derece Başak Burcu'nda gerçekleşecek. Bu da sizi tam karşınızda, köşe evinizde gerçekleşecek. Şimdi Güney Ay düğümü yönde olduğuna göre geçmişle bağlantılı bir konu. 7. ev olduğuna göre işbirlikler, ortaklıklar, evlilikler, partnerle ilgili bir konu veya davalar, danışmanlıklarla ilgili bir konu. Patron konusu olduğuna göre ya sizin patronluğunuz ya da patronlar ya da sizin böyle sizin üzerinize birilerinin baskısını hissettiğiniz kişilerle bağlantılı durumlar. Şimdi bunlar cepte. Buraya ne geliyordu? Tutulma geliyordu Güney Ay düğümü yönünde. Bu konularla bağlantılı geçmişteki bir konu açılacak veya geçmişteki bir konu yarım mı kalmıştı, eksik mi kaldı, tamamlanamamıştı, eski bir ilişki mi geliyor, geçmişte bir boşanmak mı istiyordunuz, evlenmek mi istiyordunuz ya da bir ortağınız mı vardı ya da bir davanız mı vardı? O açılıyor. O eski defterlerin açıldığı bir konu. Ve Poseidon'dan ve Jüpiter'den güzel bir açı alıyor olduğuna göre bu konu aşk hayatınıza güzellikler katacak, çocukla ilgili pozitif gelişmeler verecek, ek kazançlarla ilgili pozitif gelişmeler verecek, yatırımla ilgili sizi biraz daha sahneye almakla ilgili güzel gelişmeler verecek. Jüpiter'den gelen açı bunları verirken Poseidon'dan gelen açı böyle inançlarınızla ilgili pozitif gelişme. İnançtaki pozitif gelişme ne olabilir? Ya vaktiyle ben işte hayallerim yıkılmıştı, bu güvenim sarsılmıştı, işte buna olan inancım kaybolmuştu, ben bu işi başaramam, ben buraya gidemem, ben bunu başaramam gibi durumlar varsa, hayır bunların ne kadar güzellikle olabileceğini, hayal ettiğin şey, neyi hayal ediyorsan bunlar birebir gerçekleşeceği bir alandır. Poseidon'dan geldiği için ve açı güzel olduğu için ve Jüpiter'den de destekleniyor olduğu için, köşe evinize hizmet ediyor olduğu için ve tutulmayla birlikte geliyor olduğu için lütfen Mart ayında bu tutulmayla birlikte oturun, dua mı ediyorsunuz, yoga mı yapıyorsunuz, zikir mi çekiyorsunuz, size ne iyi geliyorsa böyle inzivaya mı çekiliyorsunuz? Gidin Başak enerjisi, bir yardım edin sokak hayvanlarına, evcil hayvanlara, hayvanlara yardım edin. Öğrencilere, eğitim alan insanlara yardım edin. İhtiyacı olan çocuklara yardım edin. Kıyafet yardımı, eğitim yardımı, beslenmeyle ilgili de olabilir, siz bilirsiniz, olabilir. Şimdi buralarla bağlantılı, hani bunun bir negatif yönü bu. Olur da daha doğrusu negatif yönü çalışmaması için bunları bir yapın. Zaten dilekler kabul olacak. Daha güzeli gelsin diye. Ve bunu yaptığınızda sanki böyle davanız varsa güzel sonuçlanabilir. Danışmanlık hizmeti veriyorsanız güzel pozitif destekler alırsınız. Önemli evraklar, sözleşmeler imzalarsınız. Eğitimlere girersiniz, mezun olursunuz. Veya bir yolunuz, yolculuğunuz varsa daha yukarılarla hizmet etmek, daha yukarılarla ilgilenmek, daha böyle uzak şehirler, uzak sokaklar, uzak ülkeler, sosyal medya, daha böyle uzak insanlarla olan bağlantılar pozitif olacak. Hadi her şeyi geçtim. Bu mu olur, bu mu olur diye düşünüyoruz ya, tutum olduğu için hepsi olur zaten. Ama sen hangisiyle ilgileniyorsun? Hepsiyle ilgileniyorsun, hepsi de olur. Ama bunları koydum. Esas başlık ne? Dua evinde dualarının kabulünü gösteren bir sembol, hayallerinin sınırının olmayacağını gösteren bir sembol. Açısı çok güzel. Bolluk, bereket, şifa gezegeniyle de güzel bir destek alıyor. Rica ediyorum. Dua et. Hatta benim için de dua et, olur mu? <laughs> Kulun kula yaptığı dua kadar güzel bir dua yokmuş. Yani sen birine dua edersen daha fazlası sana gelirmiş. Hani hazır böyle balıklar bu kadar şifayen güzel şeyleri kaparken lütfen güzellikleri beraberinde getirin. Sonra gelelim. 26 Nisan'da Uranüs İkizler Burcu'na yerleşiyor. Bu sizin açınızdan hangi alana bakıyor diye baktığımızda köşe evinize yerleşiyor. Köşe evi 4. ev, yani gayrimenkulle ilgili konunuz mu var? Ev, aile, yuva, eşyalarla ilgili konu, geçmiş hayatınız, geçmişteki çocukluk travmaları, ebeveynlerin sağlıksal konuları, aile korumakla ilgili alanlar. Buralarla ilgili bir şey geliyor. Uranüs burada 7 yıl boyunca kalacak. Değişmez dediğiniz ev değişir. Evlenmez dediğiniz kişi evlenir. Bunlar boşanmaz dediğiniz kişileri boşatır. Neden? Uranüs şok etkisi yaratır. Hayriyeciğim ağzını hayır aç, hayırlı bir şekilde aç diyor olabilirsiniz. Nacizane sadece söylemek istiyorum. Uranüs buraya geldiğinde burayı bir sarsar. Orayı mesela Uranüs bir deprem enerjisini veriyorken benim mesela tavsiyem bu gezegeni çok güzel değerlendir. Git mesela Satın aldığın ya da mal mülkün varsa ya da oturduğun ev varsa depreme dayanıklı olup olmadığı ile ilgili bir şeyler araştır. O gezegeni öyle bir harca lütfen. Bir de mesela ev almak isteyenler için nasıl olacak ki dediğiniz bir şey varsa parantez içinde şunu söylemek istiyorum. Uranüs asla dediği şeyin yapılmasıdır. Şok etkisi yaratır, şaşırtır, ani gelişir. Bununla ilgili konuları verirken ev alabilmeyi, ev satabilmeyi, işini değiştirmeyi, işini kurabilmeyi, aile kurabilmeyi ama sorunu giden evliliklerde biraz böyle uzaklaşmayı, ayrılıkları verebilir. Eğer ki boşanmak veya ayrılmak istemiyorsanız Uranüs buraya gelirken lütfen sakin kalın, sabırlı olun. Uranüs burada 7 yıl boyunca kalacak bu arada. Şimdi şöyle düşünelim. Uranüs illa kötü bir şey mi verecek? 7 yıl boyunca bir burçta kalıyorsa size şöyle bir destek atmak istiyorum. Mesela Uranüs benim kariyer evimden geçerken asla değiştirmek istemediğim, çok sevdiğim ve benim için çok kuvvetli olan bir kamu kurumundan bir anda ayrıldım. Şimdi sarstı, şaşırttı, olmaz olur derken daha güzel bir şekilde sonuçlandırdı benim. Şimdi demem o ki seni bu alanlarda harekete geçirirken sana çok güzel bir şey verecek. Rüzgarı, çok güçlü bir rüzgar geliyor. O rüzgara karşı koyma, arkana al ve seni uçursun. Lütfen olaya bu açıdan bak. 30 Haziran'da Jüpiter Aslan Burcu'na yerleşiyor. Bu da senin açından 6. evinde, yani rutin, düzeninde önemli değişiklikler, bereketli bir sürece gireceğini gösteriyor. Evcil bir hayvan almak istiyorsan bununla ilgili gündem verebilir. İşini çoğaltmak, iş arkadaşlarında bir genişleme, büyüme verebilir. Sağlığına ilgilenme konusunda güzel bir gündem verebilir. Daha konforlu, daha büyük alanda çalışmak, daha konforlu, daha büyük cihazlarla çalışmak, daha bereketli olmak, daha mesela 12. eve bakıyor olduğu için şifa ile ilgili konuları verecektir. Şimdi Jüpiter buraya geçerken bunları verirken aynı zamanda 26 Temmuz'da tutulmalar, ay düğümleri buraya yerleşirken 18 ay boyunca tam da buraları hareketlendirecek. Peki ne olabilir biliyor musun? Şimdi 18 ay boyunca Aslan Kova aksında gerçekleşen bu ay düğümlerinin yerleşkesi aslında seni daha önce etkilemişti. Yaşı ileri olan arkadaşlarımız için şunu bilirler. Hatırlarsanız 2007 Aralık ayı ile 2009 Ağustos ayı arasındaki süreçte ay düğümleri buradaydı. O zamanlar ne yapmıştı mesela? Onun bir farklısını, daha güzelini ve yeni bir sen ile daha güzel bir şekilde verecek. Örnek veriyorum. Sorumlulukların artabilir, işini değiştirebilirsin, işini kurabilirsin, evini değiştirebilirsin, çalışma arkadaşlarında bir değişiklik olabilir, sağlığınla ilgilenmek isteyebilirsin. Daha şifa, daha dua, daha inziva, daha rüyalar, daha sezgilerin artışı ile ilgili pozitif gelişmeler verebilir.
Bir de Temmuz ayında Jüpiter ile Plüton sert açıya girecek. Bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Temmuz ayı boyunca dikkat edilmesi gereken ne olacağını söylemek istiyorum. Şimdiden böyle bir trafiğe bir dikkat edelim. Trafikteki tartışmalara dikkat edelim. Ama bu daha çok böyle iki önemli gezegenin bu alandaki sert açısı sanki böyle bir yıldız gibi büyütecek seni. Ama bu süreçte sanki bir yerlerden gitmek, birilerini geride bırakmanı sağlayabilir. Temmuz ayı diyor ama ben şunu çok deneyimledim danışmanlıklarımda da. Böyle büyük gezegenler Temmuz ayı diyor ama sanki böyle Mayıs, Haziran'da etkiler gibi geliyor bana. Sen de şöyle bir not al lütfen. Bu videoyu da kenara bir kaydet. O hangi tarihte olduğunu, olacağını bana videonun altına yazarsan ben de şöyle bir değerlendirmiş olurum, olur mu? Gelelim son iki tutulmaya. Ağustos ayında iki tane tutulmamız var. 12 Ağustos'ta güneş tutulması, tam güneş tutulması gerçekleşecek. 28 Ağustos'ta da parçalı ay tutulması gerçekleşecek 4 derece Balık burcunda. Şimdi 20 derece Aslan burcuna gerçekleşen bu tutulma Güney Ay düğümü yönünde olacak ve düzenini, rutin düzenini gösteren bir alanı göstermiş. Hatırlıyor musun? Ay düğümleri burada olacaktı. Dolayısıyla 2026 yılının ikinci yarısında rutin düzeninde artık eski alan, eski de kalan, eskimiş bir şey olmayacak. Her şey yenilenecek. Eski insanlar geride kalacak. Eski koşullar geride kalacak. Sen daha konforlu, daha bereketli, daha güçlü, daha sorumluluk aldığın, daha bir şef olduğun, daha bir statülü olduğun, daha ciddiyetle davranışlar sergilediğin bir aşamaya geçeceksin. Yeni bir döngü olduğuna göre ben yine bu tutulmayla ilgili ayrıca bir video çekeceğim. 28 Ağustos'ta son olarak parçalı ay tutulması gerçekleşecek. 4 derece Balık burcunda gerçekleşiyor olduğu için senin burcunda, senin alanında, fiziksel görüntünü gösteren bir alandaki bir ay tutulması mevcut ilişkiyle ilgili tamam mı, devam mı, evlenelim mi, ayrılalım mı, çocuk sahibi olalım mı, böyle mi devam edelim, şu insanla işbirliği, ortaklık kuralım mı ya da var olan konu ayrılalım mı, ne yapalım? Ya da bir kendini geliştirmeni sağlayacak etiketler, ünvanlarla ilgili projeler neyse onlar tamamının devamı denilen durum olabilir. Eski bir ilişki hortlayabilir, önünüze gelebilir ya da eski bir işle ilgili projeler gündeme gelebilir. Ama ne olacaksa Kuzey Ay düğümü yönünde olacak ve güzel olacak, pozitif bir şekilde olacak. Senin ünvanını, senin duruşunu, senin etiketini artıran bir süreçte olacak. Sadece İkizler Burcu'ndaki Uranüs'ten bir sert açı alacak. Sanki aileyle kendin arasında bir köprü olmakta zorlanabilirsin. Bir şey yapacaksın, aile ya da ev ya da ailedeki bir şeyler biraz böyle ayağına pranga, zincir olduğunu düşünebilirsin. Ama hiçbir şey seni geride tutmayacak. Zaten artık kalktığın, yürüdüğün bir sürece giriyorsun. O yüzden hiçbir şeyi de umursamayacaksın gibi görünüyor. Kendine çok iyi bak. Sonraki videoda buluşabilmemiz için beğeni atmayı, kanala abone olmayı, hype'lamayı ve o güzel yorumu yazmayı unutma ki ben de tekrar, tekrar, tekrar hepsini okuyorum. Hoşça kalın.